Yapılmış. İş böyleyken daha ne biz kalkıyoruz da ona kafir, buna mürtet diyoruz. Ben İslam hukukunda cahil bir insanın, ilimsiz bir insanın kadılık yapıp insanların imanına, cennetine, cehennemine, küfrüne, İslam'ına hükmedebileceğine dair bir delile rastlamadım. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tek bir hadisi, zayıf bir hadisi bile cahil bir Müslümanın tekfircilik yapabileceğine dair tek bir hadisi yok. Ancak harici topluluğu ki zaten Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadislerde bildirdiği üzerine onlar cehennemin köpekleridir dedi ve Müslümanların kanını ve canını helal gördükleri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam eman verip onların o emanı bozmalarından dolayı kafir muamelesi gördükleri, yani kafir derken öldürülmeleri caiz görülen, öldürdükleri, öldürüldükleri takdirde öldürene bir ecrin olduğunu ama asla bir azabın ve cezanın olmayacağını söylediği, aslında küfürler, küfürden bile eşit İslam'a zarar veren topluluğun ancak tekfirciliği kendine meşru gördüğünü, onun dışında yok tekfirde aşırılık, tekfirde gevşeklik, tekfirde zorunluluk diye bir şey ben duymadım, işitmedim. Burada Ridde savaşları dediğimiz kavramı işlediğimiz zaman yani kimse kalkıp da Hazreti Ebubekir Müslümanlarla savaşmış demesin. Bütün siyer kaynakları ve tarihçilerin bildirdiğine göre irtidat eden, rol, rol ortamına göre şekil değiştiren, kamuflaj, yani bir bukalemun gibi kamuflaja girmiş, yeri gelince Müslüman, Müslüman arkayı dönünce kafir olan ve irtidat eden topluluklarla olan savaştır. Hiçbir tarihçi ridde savaşlarını işte zekatı vermeyen topluluklarla olan mutlak savaş olarak da daha çok irtidat eden yalancı peygamberler ve onların taraftarlarıyla olan savaştır. Zaten zekat vermeyeceğini söyleyen Hazreti Ebubekir'e giden bazı kabileler de işin ciddiyetini gördüklerinde hemen Medine'ye gelip haber verdiler ve zekatlarını verdiler. Çünkü bu işin şaka olmadığını, Hazreti Ebubekir onlar zekat vermedik, vermedikleri takdirde kendileriyle savaşacağını, gerek, gerekirse de kanlarını akıtacağını söyleyince onlar anladılar ki bu İslam'ın bir hükmüdür ve Muhammed aleyhissalatü vesselam vefatıyla ortadan kalkan değil, peygamberden sonra kıyamete kadar hükmü baki kalacak Allah'ın emirlerinden bir emir, İslam'ın bir şartıdır. O şekilde görmüş ve bu insanlar zekat vermeye dönmüş. Ama bakıyoruz ki ridde savaşları dinden dönen kafirlerle olan savaşlardır. Tabi onların kelebaşları, onların fitnebazları öldürüldüğü takdirde geriye kalan am, bedeviler, cahiller yeniden İslam'a dönmüş. Kimse de siz bak peygamber vefat etti, irtidat ettiniz, dinden döndünüz, vay sahtekarlar şimdi de biz güçlenince bize mi döndünüz, siz hepiniz mürtetsiniz, kafirsiniz deyip de kimseyi öldürmemiştir. Buna dair de bir kaynak, bir rivayet yoktur. Onun için onlar Halid bin Velid'e giderek ona zekat vermekle dahil İslam'ın her türlü rükününe uyacaklarına dair beyat ettiler. Ancak Halid Esed, Gatafan, Tay ve Süleym ve amirlerden irtidat durumunda iken Müslümanları yakarak öldüren ve onlara Müs, e, Müslü, Müslüman e, yapan ve İslam'a düşmanlıkta bulunan kimselerin teslim edilmesinden önce bu kabilelere eman vermedi. Onlar da Halid'in bu istediğini yerine getirip bu suçluları isteyenleri isteyenleri ona teslim ettiler. O da Müslümanlara karşı işledikleri cinayetlerin benzerleriyle onlara cezalar tatbik etti. İbn-i Esir ikinci üç yüz ellide bunu yaptıktan sonra onların Müslümanlarına, yani onların biatlarını kabul ettiği söylenir. Ömer radıyallahu anh şöyle dedi. Ruhum elinde olan Allah'a yemin olsun ki eğer Ebu Bekir bize uymuş olsaydı tek bir günün sabahında küfür işlemiş küfür işlemiş olacaktık. O da ona zekat vermeyenlere karşı irtidat edenlere savaşmak, e, savaşmak, savaşarak sakin olmasını, savaşmayarak sakin olmasını söyledikleri zamandır. Fakat o reddetmiş. O dedi ki eğer benden kısa bir ip parçasını bile saklayacak olsalar mutlak onlarla cihad ederim diyerek Müsennef'te İbni Ebi Şeyba bu şekilde bunu rivayet eder. El-İbane'de El-İbane El-Kubra'da Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Allah bizi Ebu Bekir Es-Sıddık vasıtasıyla esirgemeseydi tek bir günün sabahında neredeyse küfür işlemiştik. Yani o kadar ki küfrün güç kazandığını, Müslümanların neredeyse iktidarlarını ve devletlerini yitirecek duruma geldiklerini, Hazreti Ebubekir'in buradaki tavizsiz duruşunun İslam ümmetinin geleceğini kurtardığını açık ve net olarak dile getiriyorlar. Aslında iş İslam'ın hukuku olunca en ufak şeyden de taviz verilemeyeceğini, Müslüman bir halifenin adaletten ayrılmadığı gibi İslam hukukunu uygulamada da fakir ile zengin, mazlum ile güçlüyü asla ayırt etmek için hepsine eşit şekilde muamele yapması gerektiğinin açık bir belirtisi. Ebu Reca Emutaridi şöyle anlatır. Utaridi şöyle anlatıyor. Medine'ye girdim ve halkı bir adamın başında öpen başka bir adamın etrafında toplanmış gördüm. Öpen canım sana feda olsun. Sen olmasaydın biz helak olmuştuk diyordu. Ben de öpen kim, öpülen kim diye sordum. Şu zekat vermeyi, yani şu Ebu Bekir'in başından öpen Ömer'dir dediler. Tarihul Dimeşk. Yani zekat vermeyi reddeden mürtetlerle savaştan dolayı değil. Bunu birileri ilave etmiş. Ama orijinal metinde şu Ebu Bekir'in başını öpen Ömer'dir. Hazreti Ömer'in burada kastettiği sadece zekat meselesi değildir. İrtidat ve dinden dönmelere karşı Hazreti Ebubekir'in tutumunun, davranışının ve Müslümanların kararlı oluşunun İslam devletini ve ümmetini esirgediğini, koruduğunu ve Arabistan'ın şirke ve küfre dönüşünü mani olduğunun açık bir delili ve göstergesi olarak dile getiriliyor. Onun için kardeşlerim gerçekten mesela bakıyoruz sahabenin dile getirdiği eğer Ebu Bekir olmasaydı İslam yok olurdu. İbni El-İbane'de, İbane El-Kubra'da Vekil İbni Cerrah da şöyle dedi: eğer Ebu Bekir olmasaydı, yani o tutumu, o mürtet ve irtidada karşı davranış, o yalancı peygamberlere karşı savaş ve mücadelesi olmasaydı İslam yok olacaktı. İslam ümmeti yenilecekti demeye getiriyorlar. Araplar dinden çıktılar. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir onların durumlarıyla ilgili halka istişare etti. Hepsi de namaz kılmalarını kabul etmesini, ancak zekat konusunda bazı kabilelerin geri aldığı, durduğunu söylediler. O da açık ve net olarak eğer Ebu Bekir'in bu yapmış olduğu olmasaydı insanlar kıyamet gününe kadar zekat konusunda ilhan, ilhada düşerlerdi. Yani zekatı terk eder, İslam'ın bir emrini tamamen yok etmiş olurlardı. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamaları baş, başkadır. Yalnız Hazreti Ebubekir'in buradaki amaç ve maksadı şudur ki biz biliyoruz İslam beş, beş şey üzerine kuruludur. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ben insanlarla savaşmakla emrolundum. Ta ki la ilahe illallah Muhammed Resulullah desinler. Sonra akimus salat ve atuz zekat, namazlarını kılsın, zekatlarını versinler. Demek ki savaşmanın şartı, savaşmamanın şartı bu üç rükünü yerine getirmek. Hazreti Ebubekir de Peygamber aleyhissalatü vesselam bu sünnetine dayanarak ne dedi? Namaz ile zekatın arasını açanla savaşırım. Allahu Teala Kur'an'da bile aralarını ayırmadığı bir konuda am insanların, cahil insanların, ilimsiz insanların kalkıp bunu hükmü lağvetme, hükümsüz kılmak gibi girişimlerinin karşısında ben onlarla savaşırım diyerek aslında zekatın ne kadar önemli bir hüküm olduğunu, farz-ı ayn olduğunu, gücü nispetince her Müslümanın misak, nisap miktarınca malı olan herkesin vermesi gereken bir farz-ı ayn'dir. Fakirin, mazlumun hakkıdır. İslam devletinin hakkıdır. Bundan dolayı onlar haksız bir istekte bulundu. İslam devleti de onlarla onlara karşı bir savaşa tutuştu. Yalnız şurada bir kaide daha var kardeşlerim. Bazı kardeşlerimiz sanki mesele tamamen zekat meselesiymiş gibi gösterir. Aslında zekat meselesi onun kırkta biri bile değildir. Asıl önemli olan irtidatlar, yalancı peygamberler ve dinden dönen topluluklar, kabileler, bölgeler. Yani düşünün, Mekke ve Medine dışında bütün Arabistan irtidat etmiş. Hepsi dinden çıkmış. Ve Hazreti Ebubekir böyle bir durumda öyle kararlar, öyle bir tavırlar alıyor ki Allah'ın izni ve inayetiyle ümmet galip çıkıyor. En önemlisi sahabenin tutuşu, tutumu ve davranışı ve irtidat ettiğimiz eden toplulukların kendi içlerindeki azınlık Müslümanlara yaptığı vahşetler ve cinayetler, öldürmeler ve katliamların neticesinde Hazreti Ebubekir onlara karşı çok sert muamelelerde bulunmuş. Ama hangisi la ilahe illallah Muhammed Resulullah demiş, evet zekatımızı vereceğiz, İslam devletine döneceğiz, biatımızı yenileyeceğiz demişse hiçbirine bir ceza Veya bir şey uygulanmamıştır. Uygulanmadığı da zaten siyerce, açıkça ve net olarak bildiriliyor. Onun için kardeşlerim meseleyi böyle basite ingerde, ingerdetip yani böyle basit bir duruma düşürüp de ya efendim Hazreti Ebubekir de zekat vermeyenlerle savaşmış. Onlar la ilahe illallah Muhammed Resulullah dedikleri halde onlarla savaşmış. Onlara kafir muamelesi yapmış. Onları öldürmüş diyerek kendi tekfirci zihniyetlerine kimse kapı açmasın. Böyle bir şey söz konusu değil. Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanında Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde geçen rivayetleri ben birebir okudum. Nebi aleyhissalatü vesselama gelen bazı kabileler zekat vermemek, şunu yapmamak şartıyla Müslüman oldu. Resulullah aleyhissalatü vesselam onlardan bunu kabul etti. Bir sahabe diyor ki ya Resulallah bunlar bunu yapmadan nasıl kemale erecek imanda? Onlar öğrenince onu da yapacaklar diyor. Yani aslında bazı şeylerin zamana yayılması gerektiğini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Zaten Kur'an ayeti de açık ve net olarak mücmel imanın kişinin bizim nezdimizde geçerli olduğunu. Çünkü ayet-i kerime Hucurat on dörtte açık ve net olarak onlar, onlar o bedevilere de ki ya Muhammed, siz mümin olmadınız ancak teslim oldunuz, Müslüman oldunuz. Hala iman kemal bir şekilde kalbinize yerleşmedi diyerek aslında zahiren hala Müslüman olmadıklarını, yani batınen Müslüman olmadıklarını ama zahiren bizim nezdimizde Müslüman kabul edildiklerini söyleyerek aslında bir insanın dilinde çıkan kelimenin bizim için yeterli olduğunu, biz onun gaybini araştırmayız, onun şuyuna buyuna bakmayız. Bir kişi de mutlak küfür derken senin nefsine ve egona göre mutlak küfür değildir. Mutlak küfür elbette Kur'an'a ve sünnete muhalif olan ve kendisine biz biz cehaleti mazeret gören insanlarız. Cehaletin mazeret olduğu yüzlerce delil ile sünnet ile sabittir. Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbelilere göre de, cumhurun usulüne göre de cahil insan için cehalet mazerettir. Allahu Teala kıyamet günü kendisine vahyinin ulaşmadığı toplulukları birebir daha sınav, sınava tabi tutacağına dair İbn Teymiye'den, İbn Kayyim'den ve diğer İslam alimlerinden bize rivayetler ulaşmış. O farklı bir mesele. Yalnız biz şunu açık ve net olarak diyoruz. Ortada zekattan gayrı irtidat ve yalancı peygamber mesele, yalancı peygamberler meseleleri var ve bunlara karşı büyük, büyük bir savaş ve mücadele olmuş ki biz de zaten okuduk delilleriyle size bunu sunduk kardeşlerim. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ali kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhedai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha. Salavat. Allahümme salli.